Vallahi Mercan'ınmış. Aha. Torunumuz yaşıyor Gül Hanım. <laughs> Çok şükür bugünlere ya.
Şükürler olsun.
Hele bir de bulalım, tamam mı? Şöyle bir bağrımıza bir basalım. Bakın her şey her zamankinden daha güzel olacak o zaman.
Allah dualarımı kabul etti.
Tamam. Görüşmek üzere, ben kapatıyorum. Hadi.
Tamam. Aylin! Parla! Mercan! Mercan yaşıyormuş.
Doğru mu duydum ben?
Aylin! Mercan yaşıyormuş Aylin.
Ne diyorsun anne, nasıl yaşıyor?
Mercan saçını bulmuşlar. Saçını bulmuşlar torunumun.
Anneanne bir doğru düzgün anlatır mısın şuraya geçip? Kim ne diyorsun?
Hani söylemiştim ya, bir kutu gelmişti demiştim ya Ceylin'e.
Onun içinden mi çıkmış?
Metin Bey dedi. Tişörtün içinden saçı çıkmış kuzumun. Mercan yaşıyor diyor.
Allah'ım çok şükür ya.
Ceylin ablam başından beri haklıymış.
Mercan yaşıyor.
Gel gel gel.
Dualarımı kabul et. Dualarımı kabul et.
Mucize ya kızım. Çok güzel haber, çok güzel haber. Ya seni ben yerim.
Lan oğlum, sen ne alt ettiğini sanıyorsun ya? Benim işimi niye bozuyorsun lan geri zekalı seni?
Gel buraya gel. Çok şükür. Vallahi çok güzel haber. Vallahi çok güzel haber.
Kapat.
Can, oğlum haber geldi. Mercan yaşıyormuş.
Gözünüz aydın.
Eyvallah gel. Gel. Çok güzel haber.
Gözünüz aydın.
Çok şükür ya.
Allah'ım tez vakitte kavuştur bizi Mercan'ımızı. Allah'ım çok büyüksün.
Anne bekle.
Efendim?
Neredeysen Osman'ı da alıp hemen ofise geliyorsunuz acil.
Sıkıntı nedir?
Anlatacağım. Sen Osman'ı al gel hemen.
Osman yanımda da şimdi. Çok uygun değiliz.
Uzatma da ne diyorsam onu yap hemen.
Kim oğlum o, hayırdır?
Yekta. Acil ofise çağırıyor.
Pazar pazar.
Var bir karın ağrısı. Hadi.
Ortak.
Osman. Acil diyor oğlum, yürü.
Ne alaka ya pazar pazar?
Ne bileyim çağırıyor işte.
Laçincim hoş geldin ama çok ters bir zaman gerçekten. Acil bir toplantım var yarım saat.
Benim de işim acil Yekta. Pazarım senin dedin, söz verdin, bakacağım sözleşmeye dedin, aramadın. Hayır, yani Poyraz da benden haber bekliyor.
Hallederiz. Laçin bakarız sonra, beklesin Poyraz Bey.
Sen benden kaçıyor musun?
Ne münasebet.
Bak, eğer bakmayacaksan ben imzalayıp geçeceğim, haberin olsun.
Başlarım senin kitabına da filmine de.
Ne oluyor ya? Ne bu hareketlerin?
Bak Laçin, senin yazarlık kariyerinden, yapımcının gişe hayallerinden çok daha önemli şeyler var hayatımda şu an, çok daha acil.
Pardon. Ne gibi?
Mercan yaşıyor. Ceylin'in kızı hayatta.
Ne diyorsun?
Vay be, yaşıyormuş demek Mercan kız ha.
Öyle vallahi. Bak benim senden gizlim saklım yok. Ne yalan söyleyeyim Can. Benim hiç umudum kalmamıştı oğlum. Vallahi. Helal olsun ya baldıza. İttirdi ittirdi haklı çıktı kız ya. Demek ki benim görüler sıfır abi.
Yok be kral, sende de var bir şeyler baksana. Sıfırdan zirveye. Ne diyorsun Görü Reis? Barışırlar mı dersin Ilgaz'la?
Abi hiç bilmiyorum da yani. Kız bulunsun da inşallah barışsın onlar da. Ayrıca Aylin de benim başımın etini yiyip duruyor. El alemin lafıyla Elif'i teyzesinden ayırdık bilmem ne.
Lan oğlum siz de bir şeysiniz ha. Ortada hiçbir şey yok yani. Durduk yere kıza umut pompalıyorsunuz. Ya yazık günah. Bu kız zaten acı çekti onca zamandır.
Oha! Oğlum sen ciddi değilsin değil mi?
Ne ovası oğlum? Ne oldu? Ha?
Senin aklın hala Ceylin'de mi ya?
Olamaz mı oğlum? O da bekar, ben de bekarım. Gün gelir yollarımız kesişir. Bir bakmışsın tık tık. İkimiz de aynı yolun yolcusu. Tak! Nikah masasında buluşmuşuz. Vallahi kanka kusura bakma da. Savcı beyden eksiğim yok fazlam var. O her ayın sonunda 3 kuruş maaş bekliyor. Ben de tonla. Bunu da yeni aldım ortaya. Nasıl?
<laughs> Ya ben senin yani.
Osman. Oğlum bak vallahi kırıcı oluyorsun. Ayıp oluyor.
Abi bak para mara tip mip değil sadece ya. Ya bunlar istedikleri kadar boşansınlar, birbirlerinden vazgeçmezler abi. Bak şöyle anlatayım. Türkiye'nin iki farklı ucuna bunların tayini çıksın. Tamam mı? Ne Ilgaz Ceylin'den vazgeçer ne Ceylin Ilgaz'dan vazgeçer. Neden? Çünkü bunlar manyak kardeşim. Bunlar manyak. Hadi ayrıca diyelim ki istediğin oldu. Hadi diyelim ki Ceylin vazgeçti Ilgaz'dan. Bak ben senin dostunum, kusura bakma yani acı söylemek zorundayım. <laughs> Oğlum bak Ceylin sana bakmaz ya. Ya bakmaz abi yani hayaller, hayatlar. Anladın? O yüzden sen çok şey yapma. Hadi önüne bak abiciğim, yola bak tık tık.
Gerçekten bakın burada kalmanız bize faydadan çok zarar. Tonla şey var bakacağımız. Şu an bile zaman kaybediyorum anne hadi.
Kızım ne olur bari biz de arayalım. Yani hiçbir şey yapmayacaksak da yanında olalım lütfen.
Anneciğim ben size haber vereceğim zaten. Gidin evde bekleyin.
Bu zamana kadar yanında olamadık zaten Ceylin. Ne kadar özür dilesek az. Sen hep inandın Mercan'ın yaşadığına ama biz inanmadık sana. Affet bizi ne olur.
Ceylin bak. Herkesin sana büyük bir özür borcu var. Hiçbirimiz inanmadık kızım. Hiçbirimiz. Ferdan Bey hariç. Bir tek o inandı sana. İzin ver. İzin ver burada kalalım.
İstemiyorum anneciğim tamam mı? Yeter. Benim şu an tek isteğim kızımı bulmak. Gücüm yok sizinle uğraşmaya. Ben size haber vereceğim diyorum. Ha bu arada dosyada gizlilik kararı var. Kimse bilmiyor. Sadece aile arasında özellikle siz ikinize söylüyorum. Hiçbir şey bilmiyorsunuz tamam mı?
Tamam abla.
Haber ver.
Tamam.
İyi. Aileye izin verildiyse ben bir Defne'yi arayayım, sonra da dedeme uğrarız değil mi?
Ararız.
Ben kahveli olanı alayım abi o zaman. Ben öyle şunu bunu istemiyorum. Aromasız, en sert, hangisi olsun.
Al bakalım. Sana da hiçbir şeydi. Aranızda daha önce alanlar var. Onlar zaten biliyor da. Bunları buradan aldığınızı kimse bilmeyecek. Anlaştık mı?
Efendik abi.
Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama aramızda kalacak, tamam mı? Sakın kimseye söylemek yok.
Gönder gelsin abi.
Halası Mercan yaşıyormuş.
Nasıl ya? Gerçekten mi?
Evet. Şimdi Ceylin ablalarla konuştuk. O söyledi.